Milyonlarca çalışan emeklilik hayali kuruyor. Türkiye Gazetesi yazarı S G K Başuzmanı İsa Karakaş, mecliste görüşülen kritik teklifleri açıkladı. Buna göre üç yaşına kadar tüm çocukların özel hastanelerden ücretsiz faydalanması gündemde. Ayrıca üç bin altı yüz ek gösterge yeniden masada. Yarım milyon memur ve emekliyi ilgilendiren bu düzenleme bakanlığın öncelikli konuları arasında. Disiplin affı içinde umut ışığı doğdu ancak kapsamın dar tutulması bekleniyor. Kamu kurumlarında çalışanlar arasında büyük maaş farkı var. Memur elli bin lira alırken işçi pozisyonundaki görevli yetmiş bin lira kazanıyor. Bu dengesizliğin giderilmesi için yeni adımlar atılabilir. Vergi dilimlerinde ise herkesin ortak talebi aynı: yüzde on beşte sabitlenmesi. Ve Karakaş kritik bir uyarı da yaptı. S G K hizmet dökümünüzde K, Ş, S harfleri varsa dikkat edin. Bu ibareler sahte ya da şüpheli sigortalılık anlamına geliyor. S ibareli bir iş yerinde çalışıyorsanız sahte sigortalılık riski var. Bu durumlarda emekli olsanız bile emekliliğiniz iptal edilir ve ödenen maaşlar faiziyle geri alınır. K ibareli işyerleri ise kontrol sürecinde olduğunu gösterdiği için burada görev alan kişilerin çalışma sürelerinin emekliliğe dahil edilmeme ihtimali var. Bu nedenlerden iki bin on altı yılından bu yana yapılan denetimlerde iki yüz altı bin kişinin emekliliği iptal edildi.